Merhabalar arkadaşlar. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın 5. sınıflar için hazırlamış olduğu kazanım kavrama testlerinden 16 numaralı testi çözeceğiz. Geometrik cisimler. Evet. Önce birinci sorumuzu okumakla başlayalım. Kare prizmanın yüzlerinin sayısı ve ayrıt sayısı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi öncelikli olarak bir tane kare prizma modeli çizelim. Evet, bir tane kare prizma çizdik. Şimdi önce yüzlerini sayalım. Bakalım. Alt taraf 1, üst taraf 2, yanlarda da 4 tane dikdörtgen var. Toplam 6 tane yüzümüz var. 6 tane yüzümüz olduğu için A şıkkıyla B şıkkını eledik. Şimdi gelelim ayrıt sayısına. Ayrıt neydi? Ayrıt da kapalı cisimlerde iki yüzün kesişmesiyle oluşan doğru parçalarına diyorduk. Şimdi bakalım kare prizmamıza kaç tane ayrıt var? Yukarıda bakın 4 tane ayrıt var. Aşağıda da 4 tane ayrıt var. 8. Yanlarda da 4 tane ayrıt var. Toplam 12 tane ayrıtımız var. D şıkkını da eledik. Cevabımız C şıkkı. İkinci soruyla devam edelim. Sorumuzu okuyalım. Yukarıda açınımı verilen küp kapatıldığında hangi numaralı yüzler birbirine paralel olmaz? Yani buradaki paralelden kastı hangi yüzler karşılıklı olmaz diye soruyor. Şimdi şeklimizi kapattığımız zaman 1 numaralı yüzle 4 numaralı yüz karşılıklı gelir. Yani birbirine paralel olur. 3 numara yüz ile de 6 numaralı yüz karşılıklı gelir, birbirine paralel olur. Son olarak da 2 numaralı yüz ile de 5 numaralı yüz karşılıklı gelir, paralel olur. O yüzden paralel olmayan yüzler C şıkkındaki 1 ve 6 numaralı yüzler. Üçüncü soruyla devam edelim. Sorumuzu okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi bir kare prizmanın açınımı olabilir? Şimdi <clears throat> kare prizmanın açınımı olabilmesi için bir tane alt taban, bir tane üst taban, 4 tane de yan yüz olması lazım. Bakıyorum şimdi. Burada söylemiş olduğum ifadeye uyan şık A şıkkı.
Bakın bir tane üst taban veyahut da buna alt taban da diyebilirsiniz. Buraya alt taban derseniz burası üst taban olur. Yan tarafta da 4 tane yan yüz var. Bu kare prizmanın açılmış hali olabilir. Cevabımız A şıkkı. Evet. Dördüncü soruyla devam edelim. Bakalım. Sorumuzu okuyalım. Yukarıda açınım verilen dikdörtgenler prizmasının ayrıt uzunlukları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Ben şimdi burada doğru olan şıkkın doğrunun açıklamasını yapacağım. Burada doğru olan şık B şıkkı. M uzunluğu ile N uzunluğu birbirine eşittir. Bakın siz bu prizmayı, dikdörtgenler prizmasını kapattığınız zaman şu N kenarı ne yapacak kapandığı zaman? M kenarının üstüne gelecek. Yani N kenarı M kenarının üstüne geldiği için bunların uzunlukları birbirine ne olmuş olacak? Eşit olmuş olacak. Bakın başka burada şunu da söyleyebiliriz. Kapandığı zaman P de L'nin üzerine gelecek. Ama tabii böyle bir şık olmadığı için cevabımız B şıkkı. Beşinci soruyla devam edelim. Sorumuzu okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi bir küpün açınımı olamaz? Yani açılmış hali olamaz. Şimdi burada da açınım olamayan şık D şıkkı. Sebebi de şu. Bakın 6 tane yüz vermiş ama bize bir alt tabanla üst taban lazım. Bunların hepsi nasıl yüzler? Yan yüzler. O yüzden siz bunu kapattığınız zaman bir küp elde edemezsiniz. Ama örneğin mesela A şıkkında kapattığınız zaman bu şekli şu yüz ile şu yüz karşılıklı gelir. Bununla da bu karşılıklı gelir. Şu yüz ile de şu yüz alt ve üst tabanı oluşturur. O yüzden olamayan şık D şıkkı. Altıncı soruyla devam edelim. Sorumuzu okuyalım. Ayrıt uzunlukları 8 cm, 4 cm ve 6 cm olan dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi bir model olarak dikdörtgenler prizması çizelim.
Evet. Bu bizim dikdörtgenler prizmamız. Ayrıt uzunluklarını yazalım. Şurası 4 cm olsun. Şurası 6 cm olsun. Burası da 8 cm olsun. Dikdörtgenler prizmasında karşılıklı yüzler birbirine eşitti. Şimdi ben burada önce şu sağ tarafı, yan yüzün alanını bulacağım. Dikdörtgen. Dikdörtgen alanı neydi? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani 4 çarpı 6 24 santimetre kare. Bunun aynısından, sağ taraftakinin aynısından sol tarafta da var. Yani bunlar iki tane. O zaman sağ ve solun toplamı kaç olmuş oluyor? 24 24'ten 48 yapıyor. Şimdi de ön tarafı bulalım. Bakın ön tarafın uzunlukları kaça kaç? Burası 8. Burası 6 olduğu için burası da 6 santimetre. Yazalım. 6 santimetre. Öyleyse ben ön yüzü artık bulabilirim. Bu da bir dikdörtgen. Kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani 6 çarpı 8 48 santimetre kare. Tabi ön yüz bu. Aynısından arkada da var. 48 48 96 santimetre kare yapıyor. Şimdi neresi kaldı? Alt ve üst yüzler. Bakın alt yüzün uzunlukları kaça kaç? 8'e 4. Bu da bir dikdörtgen. O zaman alanımız 4 çarpı 8'den 32 santimetre kare. Aynı şekilde bunun aynısından yukarıda da var. 32, 32 daha 64 santimetre kare. Ve artık benim yapacağım şey bu yuvarlak için almış olduğum sayıları toplayacağım. Bunları da toplarsam cevabımız 208 santimetre kare olur. Cevabımız C şıkkı. İsteyenler arkadaşlar ön yüz, sağ yüz ve alt yüzü bulup toplayıp 2 ile de çarparak aynı sonuca ulaşabilirler. 2 ile çarpmamızın sebebi de bu yüzlerin hepsinden ikişer tane olması. Evet, 7. soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir ayrıtının uzunluğu 5 cm olan küpün tüm ayrıtlarının uzunlukları toplamı kaç santimetredir diye sormuş. Gene bir küp modeli çizelim. Evet. Bu küpümüz. Küpün bütün ayrıt uzunlukları aynıydı. 5 santimetre, 5 santimetre, 5 santimetre. Her tarafı 5 santimetre. Peki. Bütün ayrıtları diyor. Küpün kaç tane ayrıtı vardı?
4 tane alt tarafta, 4 tane üst tarafta ve 4 tane de yanlarda vardı. Toplam 12 tane ayrıtımız vardı. Her bir ayrıtı 5 santimse o zaman 5 çarpı 12'den 60 santimetre bulunur. Cevabımız B şıkkı. Peki 8. soruyla devam edelim. Evet. Ne diyor sorumuz? Yukarıda açınımı verilen kare prizmanın yüzey alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Burasının komple uzunluğunu 12 santimetre olarak vermiş. Prizmamız neymiş? Kare prizma. Eğer kare prizma ise bu, şu uzunluk, şu uzunluk, şu uzunluk ve şu uzunluk birbirine eşittir. 12 ise ben 12'yi 4'e bölüyorum. 3 santimetre. Peki bu 3 santimetre neresi oluyor? Bakın. Burası 3, 3, 3 ve 3. Evet. Şimdi artık yüzey alanını bulalım. Bakın şu 4 tane dikdörtgen birbirinin aynısı. O zaman bunun bir tanesini ben bulayım. Şunu bulayım. Şu. Dikdörtgen alanı kısa kenar çarpı uzun kenardı. Yani 3 çarpı 10'dan 30 santimetre kare yapar. İçerisine yazayım. 30. Bu da 30 aynısı. Bu da 30. Bu da 30. Şimdi şu karenin alanını bulacağım. Karenin kenarları kaça kaç? 3'e 3. Öyleyse alanı A çarpı A'dan 3 çarpı 3 9 santimetre kare. Yazalım içerisine. 9 santimetre kare. Bu da aynısı 9 santimetre kare. Artık yapacağım tek şey bütün bulmuş olduğum bu alanları toplamak. Kaç tane 30 var? 1, 2, 3, 4 tane 30 var. O zaman 4 çarpı 30 120 santimetre kare. 2 tane de 9 var. 2 çarpı 9 18 santimetre kare. Artık bu 120 ile 18'i toplayacağım. O da eşittir 138 santimetre kare. Cevabımız B şıkkı. 9. soruyla devam edelim. Sorumuzu bir okuyalım. Taban ayrıtlarından birinin uzunluğu 6 cm ve yüksekliğinin uzunluğu 7 cm olan kare prizmanın yüzey alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Gene bir kare prizma modeli çizelim. Arkadaşlar özellikle şekilleri çizerek yapıyorum ki olayın mantığı iyi anlaşılsın.
Evet. Şimdi verilen uzunlukları yerlerine yerleştirelim. Taban ayrıtlarının uzunluğu 6 santimetreymiş. Şurası 6. Şurası 6. Uzunluğumuz 7, yüksekliğimiz 7 santimetreymiş. Şurası 7 santimetre. Şimdi artık önce şeklimin, prizmamın taban alanını bulacağım. Tabanı 6'ya 6 bir kare. Öyleyse alanı 6 çarpı 6'dan 36 santimetre kare yapar. Tabi bu alt taban sadece. Bunun aynısından üstte de var. 36 çarpı 2'den 72 santimetre kare. Bunu yuvarlak içerisine alalım. Şimdi de yan yüzleri de hep aynıydı. 4 tane yan yüzümüz vardı. Bunların da bir tanesini bulacağım. 6 santime 7 santim. O zaman alanı dikdörtgenin alanıydı. 6 çarpı 7'den 42 santimetre kare. Bu bir tanesi. Bundan 4 tane vardı. 42 çarpı 4 168 santimetre kare. Ve artık tüm yüzey alanını bulmak için yuvarlak için almış olduğum sayıları topluyorum. 168 ile 72'yi topluyorum. 0, 4, 2. 240 santimetre kare. Cevabımız A şıkkı. Peki 10. soruyla devam edelim. Sorumuzu okuyalım. Ayrıtların uzunlukları 4 cm, 4 cm ve 6 cm olan kare prizma şeklindeki bir kutunun üzerine ayrıt uzunluğu 4 cm olan küp şeklindeki bir kutu tabanı kare prizmanın tabanı ile çakışacak şekilde konuluyor. Oluşan yapının yüzey alanı kaç santimetre karedir? Çakışık dediği tam olarak üstüne oturuyor demek istiyor. Peki bana şimdi verilen önce uzunlukları bir yerlerine yerleştireyim. Şurası 4'müş. Şurası 4. Burası 4. Burası 6 santim. Üstüne bir tane küp koyuyorduk. Küpün de her bir ayrıtın uzunluğu 4'müş. Şurası 4. Şurası 4. Evet, bu şekilde. Şimdi çakışacak şekilde küpü koyduğumuz zaman oluşan cismin tamamı da bir kare prizma oluyor. Burasının uzunluğu ne kadar yapıyor? 6, 4 daha 10 santimetre. Öyleyse ben bunun tamamını bir kare prizma gibi düşünüp yüzey alanını bulacağım. Önce alt tarafını buluyorum. Kare. Karenin alanı neydi? A çarpı A. 4 çarpı 4 16. Bu sadece alt taban. Bundan aynısından bir de üstte var. Şurada bakın. Üstte var. 2 ile çarpıyorum.
16 çarpı 2 32 santimetre kare. Bunu yuvarlak içine alalım. Şimdi bir tane yan yüzü bulacağım. Yan yüzeyi. Şunu. Bu yan yüzey bir dikdörtgen. Kısa kenarı 4, uzun kenarı tamamı 10. 4 çarpı 10. O da 40 santimetre kare yapar. 4 tane etrafında dikdörtgen vardı. Bu sadece sağ tarafı. 40'ı da 4 ile çarpıyorum. 160 santimetre kare. Bu da yan yüzlerin toplamı. Şimdi artık bu yuvarlak içine almış olduğum sayıları topluyorum. 160 bulmuştuk. Şurada 32 var. Topladım. 192 santimetre kare. Cevabımız D şıkkı. Evet. 11. soruyla devam edelim. Sorumuzu okuyalım. Bir ayrıtının uzunluğu 9 cm olan küpün yüzey alanı bir ayrıtının uzunluğu 3 cm olan küpün yüzey alanının kaç katıdır diye sormuş. Az önce de ifade etmiştik. Küpün 12 tane yüzeyi var. Her birisi kare. Pardon, düzeltiyorum. Küpün 12 tane ayrıtı vardı. Küpün 6 tane yüzeyi var ve her bir yüzeyi karedir. Öyleyse ben bir yüzeyini bulup 6 ile çarparım. Önce bir ayrıtın uzunluğu 9 cm olan büyük küpü buluyorum. 9 çarpı 9'dan 81 santimetre kare. Bu küpümüzün bir yüzeyi. 6 tane vardı. 81 ile de 6'yı çarpıyorum. 486 santimetre kare. Peki şimdi küçük küpümüzün yüzey alanını bulalım. Önce bir yüzünü bulayım. Bir ayrıtı 3 santimse bir yüzeyinin alanı 3 kere 3 9 santimetre kare. Küpün 6 yüzeyi vardı. 6 çarpı 9'dan 54 santimetre kare. Bu da küçük küpümüzün bütün yüzey alanı. Kaç katıdır diye sormuş. Büyük küpün yüzey alanını küçük küpün yüzey alanına böleceğim. 486'yı 54'e bölüyorum. O da 9 yapar. 9 katı. Yani cevabımız C şıkkı. Evet. 12. soru. Son sorumuz. Sorumuzu okuyalım. Ayrıtlarının uzunlukları 8 cm, 5 cm ve 10 cm olan dikdörtgenler prizması şeklindeki kutunun dış yüzeyinin tamamı 350 cm karelik kağıtla hiç boşluk kalmayacak şekilde kaplanacaktır. Buna göre kaplamadan sonra geriye kalan kağıdın bir yüzünün alanı en fazla kaç santimetre karedir diye sormuş. Önce ben gene dikdörtgenler prizmamı çizeceğim. Elinde bir model olması her zaman iyidir.
5, 10, şurası 8 olsun. Burası da 10 olsun. Bunlar santimetre. Evet. Şimdi önce biz bu prizmanın bütün yüzey alanını bulalım. Karşılıklı yüzler aynıydı. O zaman ben birer tane yüzünü bulup çıkan sonucu 2 ile çarparsam tüm yüzey alanını bulurum. Az önce ifade etmiştik. Bakalım. Sağ taraf şurası 8'e 5. O zaman ne kadar oluyor alanı? 5 çarpı 8'den 40 santimetre kare. Şimdi ön yüzü bulalım. Şurası 8 ise şurası da 8'dir. Yazıyorum. 8 santimetre. O zaman ön yüzde 10 çarpı 8'den 80 santimetre kare. Şimdi de alt yüzeyi bulalım. Bakın 10'a 5. 10 çarpı 5'ten 50 santimetre kare. Bunları toplayayım. 40, 80 daha 120, 50 daha 170 santimetre kare. Bu yalnız alt, sağ ve ön yüzlerin toplamı. Bunların aynısından nerede de var? Üstte, solda ve arkada da var. O yüzden 170'i 2 ile çarpıyorum. 340 santimetre kare. Bu benim dikdörtgenler prizmamın tüm yüzey alanı. Ne diyordu? 350 santimetre karelik kağıt kullanmışım. Ama benim prizmamın yüzey alanı 340 çıktı. Demek ki bir artma olacak. Ne yapacağım şimdi? 350'den 340'ı çıkartacağım. Çıkan sonuç 10 santimetre kare. Cevabımız A şıkkı.